Eva. Eva. Eva.
Aa, ne arıyorsun sen burada? Trenleri seyretmeye mi geldin?
Eva.
Ne? Bana bak, bana, bana, bana.
Eva.
Trenleri seyretmeye mi geldin?
Eva.
Ha?
1, 2, 3.
Odaları boş gelir. Söyle bakayım.
O da hoş geldin.
Ha.
Lüm lüm güzel de bize.
Lüm lüm. Senin ağzını yerim. Hepsini bilmiyor musun?
Bilmiyor.
Peki ben sana söyleyeyim mi?
Şöyle.
Hadi gel o zaman ben de gerisini söyleyeyim, tamam mı?
Bir. Tamam.
Hem trenleri dolaşacağız hem de tren gelir hoş gelir söyleyeceğiz, tamam?
Tamam.
Hadi buyurun. Tren gelir hoş gelir.
Ley ley lüm lüm ley.
Tren gelir hoş gelir.
Ley ley lüm lüm ley.
Odaları boş gelir.
Lüm lüm güzel gel bize.
Odaları boş gelir.
Lüm lüm güzel gel bize.
Duydum yar bize gelmiş.
Ley ley lüm lüm ley.
Duydum yar bize gelmiş.
Ley ley lüm lüm ley.
Sefa gelmiş, hoş gelmiş.
Lüm lüm güzel gel bize.
Sefa gelmiş, hoş gelmiş.
Lüm lüm güzel gel bize.
Dağ kapının taşları,
Ley ley lüm lüm ley.
dağ kapının taşları,
Ley ley lüm lüm ley.
armudun ağaçları,
Lüm lüm güzel gel bize.
armudun ağaçları.
Lüm lüm güzel gel bize.
Dün gece yar gördüm,
Ley ley lüm lüm ley.
dün gece yar gördüm.
Ley ley lüm lüm ley.
Kıvrım kıvrım saçları,
Lüm lüm güzel gel bize.
Kıvrım kıvrım saçları, lüm lüm güzel gel bize.
Asla bulamayacağız. Ben bir...
No, Barensen.
Oğlum gel bakayım buraya. Neredesin sen ha?
İnşallah size zahmet vermemiştir.
Hayır, çok güzel eğlendik. Türküler söyledik.
Bununla mı? Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
İyi
İyi günler.
Rica ederim.
günler.
İyi günler.
Canım. Anne. Şunu bir sarar mısın? Ben bu adamı birine benzettim ama kime acaba?
Aman sen de herkesi birbirine benzetirsin.